Merhaba gençler.
Sağ ol.
Ya bunları bari çekimini alın da yayınlansın. Aldılar mı? Aldılar mı? Arkadaşlar, size yeni bir şeyler söyleyecek değilim. Bu sosyal medya ve bilgisayarı biliyorsunuz. Partinin propagandasında en etkili şekilde kullanacağız. Hadi hoşça kalın. Teşekkür ederim. Görüşmek için bir de şey söyleyeyim. Buraya ben Yalova'da çalışmaya gelmedim. Biliyorsun esas Bursa'ya geçiyorum. Bu Kocaeli, Yalova gibi yerlere ayrıca gelip bir gün kalacağım. Halkı da dolaşacağım, öyle çalışacağım. Bu geliş o geliş değil. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun.
Efsane meclise! Efsane meclise! Efsane meclise! Efsane meclise! Efsane meclise!
Çekiyorum. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Nerede? Şey nerede? Başkan nerede?
Çok sağ